yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl yedincisi düzenlenen Çocuk Şenliği ile son yılların en coşkulu kutlamasına sahne oldu. Eskişehirliler Sazova Park'taki Çocuk Şenliği'ne akın etti. Gün boyu süren şenlikte de çocuklar bayramın tadını tam anlamıyla doyasıya çıkardı.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında Sazova'da düzenlediği ve bir gelenek haline gelen yedinci Çocuk Şenliği büyük ilgi gördü. Koronavirüs salgını nedeniyle iki yıl aradan sonra yapılan ve büyük bir katılımın olduğu şenlikte çocuklar ve aileleri son yılların en renkli, en görkemli bayram kutlamasını yaşadı.
yirmi üç Nisan'da çocuklara böyle aktiviteler yaptırdığı için çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediyesi tarafından kent merkezinde Odunpazarı ve Ulus Anıtı'ndan Sazova'ya on ila on yedi saatleri arasında ücretsiz ring seferleri düzenlenerek çocuklar ve ailelerinin ulaşımı sağlandı. Ayrıca ilçelerde yaşayan çocuklar da unutulmadı. Tüm ilçelerden çocuklar ücretsiz otobüslerle yedinci Çocuk Şenliği'ne getirilirken Mülteci Destek Derneği de mülteci çocukları şenlikte buluşturdu. Sazova Bilim Kültür ve Sanat Parkı'nda on ve on yedi saatleri arasında yapılan yedinci Çocuk Şenliği'nde spor gösterileri, oyunlar ve yarışmaların yanı sıra atölye çalışmaları, müzik ve sahne şovlarıyla coşku zirveye çıktı.
Ben bu etkinliği çok sevdim. Daha ilk defa geliyorum ama çok güzel olduğuna inanıyorum. Çok sıra var. Ee, ama bunu beklemek de bir sabır duyuyor. Yani ama sıra gelince de insan mutlu oluyor. Sonunda sıra bana geldi diyor. Öyle yani ben böyle bir şey düşünüyorum.
Yani ben de böyle etkinliklere ilk defa katıldım ama çok güzel etkinlikler. İnsan sıra bekliyor ama yani beklemek şart oluyor.
Ee, mesela buradaki yere katılmıştım. Orası da çok güzel. Yani buradaki konserler de harika. Yani bence güzel bir etkinlik olmuş.
Şenlikte dans, jimnastik, çocuk tiyatrosu, yüz boyama, zumba, bilim gösterisi, çocuk şarkıları konseri gibi birbirinden renkli etkinlikler yer aldı. Ayrıca ayak tenisi, beceri parkuru, mendil kapmaca, yakan top, ebeveyn ve çocuk yarışları, tekerlek, halat çekme, çuval yarışı, sumo gibi yarışlarla çocuklar ve aileler büyük heyecan yaşadı.
Ee, bu etkinlik e, çok güzel olmuş. Belediyenin çok güzel bir organizasyonu. Çocuklarla gayet güzel eğlendik. Ee, Yılmaz Hoca'ya da çok teşekkürler.
Çok mutluyuz. Böyle bir günde bir aradayız. Çocuklar bütün dünyadan burada buluştular. Farklı etkinliklerde bulunuyorlar. E, yurt dışındaki arkadaşlarımız da bundan örnek alıyorlar. Ben kendi çocuğum adına çok memnunum. Umarım bütün çocuklar güler, mutlu olur ve kardeşlik, barışlık içinde, huzur içinde yaşarlar.
Etkinlikler çok güzel. Şimdi ok attım. Ee, halat çekme oyunu oynadım. Çok güzel etkinlikler var. Tavsiye ederim gelmenize.
Şenlikte çocuklar için birbirinden eğlenceli ve öğretici çok sayıda atölye çalışması da yapıldı. Etkinlik alanında Aktif Felsefe Kültür Derneği, Akut, Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Drama Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Eskişehir Barosu, Eskişehir Kent Konseyi, Eksi yirmi beş Derneği, İnsan Kaynağını Geliştirme Vakfı, Mülteci Destek Derneği, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ve Yeşilay'da stand açarak çocuklarla buluştu. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Birimleri, Bilim Deney Merkezi, Çocuk Hakları Birimi, Es Çocuk Evi, Esmek, Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi, Hayvanat Bahçesi, İtfaiye Dairesi, Masal Şatosu, Park ve Bahçeler Dairesi ile eski Genel Müdürlüğü standlarıyla çocuklara ve ailelere belediye hizmetleri anlatıldı, atölyeler düzenlendi. Şenlik alanında çocuklarla buluşan vatandaşların büyük ilgi gösterdiği Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen yaptığı konuşmada çocuklara Atatürk'ün izinden asla ayrılmayın diye seslendi.
Eskişehir'in en güzel, en yakışıklı, en çalışkan, en akıllı, en zeki ve de ben çok memnunum en yaramaz çocukları. Bayramınız kutlu olsun. Bugün çok mutluyum. Çünkü sizler için yaptığımız, Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımız bu parkları böylesine cıvıl cıvıl sesleri ve o güzel hareketleriyle, çalışkanlıklarıyla ün yapıyor çocuklar olarak görmekten bahtiyarım. Sağ olun. Annelerinize, babalarınıza da çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok iyi, çok güzel yetiştirdikleri için. Yaramazsınız ama olsun. Yaramaz çocuklar akıllı olur. Bakalım bu parkta senede bir defa, iki defa yaptığınız bilim deneyleri gelecekte Türkiye'ye ne büyük keşifler kazandıracak, onların peşindeyim.
Başkan Büyükerşen standları gezerken çocuklardan ve ailelerden büyük ilgi gördü. Fotoğraf isteklerine tek tek cevap veren Başkan Büyükerşen çocuklarla bol bol fotoğraf çektirdi. Şenliğe Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, eski Genel Müdürü Oğuzhan Özen ve Eskişehir Kent Konseyi Başkanı Nuray Akçasoy da katıldı.
Dünyanın en büyük bayramı bu bayram. Herkese kutlu olsun. Bayramı da bayram gibi yaşayın. Gelecek sizindir. Umudunuzu asla yitirmeyin. Bu güzellikler sizler için.